Evet arkadaşlar. Emin ustamız teknenin bakımlarını yaptı. Tekneyi suya girmeye hazır hale getirdi. Şimdi tekneyi denize götürebilmemiz için bize çeki demiri lazım. Emin ustası tekrar işinin başında tabii.
Video mu çekiyorum?
Evet.
Dostlar herkese selam. Neyden bahsedeceğiz?
Bugünkü işimiz ne?
Çeki demiri.
Bugün çeki demirinden bahsedeceğiz size.
Teknemizin hazırlığı bitti. Zehirlisini, boyasını, zımparasını, koyup motor bakımlarını her şeyi bitirdik. Şimdi aracın çeki demirine geldi sıra.
Hadi bakalım.
Bugün de bir de şundan bahsedeyim dostlar. Biz şeye buraya bulabilmek için bayağı bir araştırma yaptık. Şey, çeki demiri taktıracak olan, bir de şöyle gelsen Hasan, bu arabayı da gösterelim. Arabadaki fotoğraflardan hemen anlaşılacaktır. Eğer böyle ee, römork, bak römork yapıyorlar. A T V'ler için, U T V'ler için, jet ski'ler için falan e, torsiyonlu römorklar e, yapıyor arkadaşlar.
Römork üzerine bayağı iyiler.
Biz de buraya, evet, biz de tavsiye üzerine geldik.
Yavuz Usta'ya tavsiye üzerine geldik. Volpar'dan İsmail abi tavsiye, tavsiye etti bize.
Evet. Ee, neydi? Yavuz, Teknik Yavuz.
Otohak Teknik Yavuz.
İstanbul, İstanbul e, Maslak Atatürk Otosanayi'ndeyiz. Teknik Yavuz Usta'nın mekanındayız. Aracımızı çeki demiri taktıracağız. Teknemizi çekmek için yaza böyle gümbür gümbür gireceğiz. Ama ilerleyen zamanlarda hem tekne hem motosiklet. Şimdi soran dostlarımız oluyordu. Ben böyle çok fazla bilgi vermiyordum ama dostlar Allah izin verirse onu da belirtmiş olayım. Önümüzdeki hafta videolar gelmeye başlayacak ve ben motosikletle bir Türkiye turu yapacağım. Türkiye'nin etrafını dön, tamamen dönmek istiyorum.
Nasip.
Yolda görmüş olduğum maceralar. Yani niyetim bu şekilde. Ee, bu arada güzergahım üzerinde böyle bana çay ısmarlayacak dostlar olursa <laughs> mutlaka uğrayacağım. Allah kavuşmayı nasip ederse inşallah ziyaret edeceğim hepinizi.
O zaman detayları gösterelim.
Ee, videolarda, yol maceralarında sizlerle paylaşacağım. Şimdi bakalım ustalar neler yapıyor.
Kaldırıyorum. Ahmet nerede Ahmet? Ahmet!
Tam çay içerken.
Sanayide çay olmazsa olmaz.
Aynen. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Geldim abi, geldim. Abi geldim. Tamam abi. Eyvallah. Allah'a emanet ol.
Ustacığım mal bu. Şimdi bu projeli ve T S E belgeli oluyor değil mi?
Tabii, tabii. Yurt dışına Polonya'dan ithal malzememiz T S E belgeli ve projeli şekilde size teslim edilecek.
Evet. Biz de bu projeyi nereye götürecektik? Onayla.
Araç kontrol merkezi T S'ye aracı oraya götürüyorsunuz, kontrol ettiriyorsunuz aracı.
Ve ruhsata onlar mı işliyor?
Ruhsatı siz işletiyorsunuz noterde. Oradan evraklarınızı alıp notere gidip ruhsatı işletiyorsunuz.
Noterde iş. Yani artık eskisi gibi Türkiye gidip tespit muayenesi falan yok.
O kalktı, onun yerine T S istasyonları, T S araç kontrol istasyonları, araç kontrol merkezleri devreye girdi.
An A anladım. Çok iyi olmuş o şekilde.
Sistem bu şekilde.
Nereden ithal demişsin usta buna?
Polonya'dan ithal.
Polonya'dan.
Evet.
Evet. Her aracınki farklı oluyor değil mi bu şeyler?
Evet. Evet. Tek tek tüm montajını gösterir. Montaj kılavuzu. Montaj talimatı.
Evet, mon, kılav, kılavuzda gösterir ama biraz ustalık gerektirecek bir iş yani.
Tabii. Biraz, biraz tabii. Tabii tabii. Niye gevşetmek gerekiyor ayakları var.
Bunlar da bağlantı elemanları gayet kaliteli malzeme olduğu renginden bile belli.
Nerede Aslan abi? Buldun mu?
Bakın.
Ne buldun? Burada, burada. Ha, burada değil mi? Ha, şey. Burada hortum koymuşlar. Aa.
Ha, buradan alsana. Gördün mü?
Patron yukarıda.
Yukarıda burada merdivenden çıkarım.
Alt burası, burası. İşleri anahtarlısı.
Sıkı mı yanlar?
Yedi modül mü? on sekiz.
Şey yapalım. Olsun. Mesut, gün, gün, ayda bir kere yıkan.
Enişte mi? Enişte.
Değiştireceğim mi abi sesleri orada?
Ha?
Abi yapıyor.
Ha bize şeye telefona çek.
Sesleri diyorum değiştiriyorum.
Elektrik.
Bu nedir usta?
Konuşmasını konuş.
Onu da söyle.
Elektronik modül. yedi pinli elektronik modül.
Bu ne işe yarıyor?
Pinlerin sayısı da çekeceğiniz karavana göre on üç pinli var, yedi pinli var. yedi pinli de sağ sinyal, sol sinyal, iki adet park, fren, geri vites veya sis pinin birinde, bir de şase var. on üçlüde iki tane elektrik olur.
Evet.
Bunda elektrik yok. Elektrik teşkilatı olmayan karavanlar için bu. Genellikle yedi yüz elli kilogram altı.
Hı.
yedi yüz elli kilogram üstü olursa on üçlü pin olması gerekiyor. İki tane elektrik var onlarda.
Hı.
Geri vites ve sis var. İkisi bir arada. Bunda sadece ya geri vites, sadece ya sis. İki seçenekten biri olur yedilide.
Evet. Bir de bir beyin diye bir şeyden bahsetmiştik.
Evet, modül, modül bu.
Elektronik sistem bu.
Elektronik röle devresi bu. Bu elektronik röle devresi aküden aldığı elektrikle ramorkun veya karavanın stoplarını yakar.
Anladım.
Yani elektriği sizin stoplarınızdan gelen elektriği kullanmaz. Sadece burayı komut olarak kullanır.
Komut olarak anladım.
Sadece buradan komut verir modüle. Elektronik röle devresidir bu. Bu devre aküden gelen elektrikle ramorka gönderir o elektriği. Ramorkun stoplarına veya karavanın stoplarını yakar.
Hmm. Evet, gayet sağlıklı ve orijinal bir şey olacak yani.
Olması gereken eski model araçlarda gerek yok ama yeni model araçlarda, özellikle ledli stoplu araçlarda park e, arızası, sinyal arızası veren ekranda, göstergede o araçlarda şart bu sistem.
Anladım. Çok güzel.
Muhakkak olması gerekiyor.
Evet.
Insignia böyle gidiyordu ya. Böyle böyle gidiyordu ya Insignia. Araç da öyle değil mi?
Oo. Ben bunu içi boş bir şey zannediyorum. Boru gibi bir şey zannediyorum ama bildiğin şey ya.
Evet. Yok yok, dolu çekme demir, çelik. Dolu malzemedir bu.
Ben boru zannediyordum onu ya.
Hayır, kesinlikle boru olsa o
Uh. Evet.
o mukavemeti kaldırması zor boş boru olsa.
Evet, çok sağlam.
Türkiye'de Doydum Usta diye bir lokanta var, biliyor musun?
Acıktım usta, doydum usta, acıktım usta.
Acıktım usta, acıktım usta.
Sen mi yapacaksın, Abdullah mı yapacaksın?
Hatta tek kontrol altına bunu.
Şimdi bu demiri takarken de hiçbir şekilde delik açmıyoruz değil mi buraya?
Hayır.
Aynı arabanın şasesine uygun şekilde yapılmış.
Kesinlikle. Şasisinde bütün bağlantı yerleri tabii mevcut. Birebir araca uygun şekilde ve şasede de bütün delikleri, saplamaları, civata yerleri hepsi mevcut.
Orijinal yerine takılıyor. Herhangi en ufak bir delik açmadan yaptık.
Aynen birebir kesinlikle.
Akşam oturmam olsa ama sen tuvalete.
Hı hı.
Usta o prizin e, şeyini gösterebilir misin? Nasıl açıp kapanıyordu? Evet. Aşağı doğru açılıyor. Tekrar işin yoksa yukarı doğru kapatıyorsun.
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Harika.
Çok basit şekilde çalışıyor bu sistem.
Evet. Çok güzel.
Tak bunu. Ver abi kontrol stopunu takalım. Kontrolünü yapalım.
Evet, geri vites. Yandı mı onda geri vites?
Yandı mı?
Yok. Geri vites yanmadı.
Bunda kırmızı yanar. Bu on üçlü fişe göre ayarlı olduğu için sis yanar bunda.
Hmm.
Sizinkinde tek tek var dedim ya geride.
Evet, tamam.
O öyle olduğu için bunda sis yanıyor kontrol lambası.
Ustacığım tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Güle güle kullanın inşallah.
Hayırlı işler.
Kazasız belasız.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Sağ olun. Allah'a emanet.
Eyvallah.
Bu da sana kapak olsun.
<laughs> Bu yalnız suyun içinde kalmış.
Oradan livara su alıyoruz. Balıklar canlı kalıyor he.
Aynen. Yalnız
Ulan iyi ki çocukken tekneyle uğraşmışsın ha. Sen de olmasan yanımızda bir tane tekne bilen adam yok.
bizim de çok bildiğimiz söylenemez de. Öyle ufak tefek.
Şunu bir de bilmem bir şey. Ben düşünüyordum buraya su nereden konuluyor, geri nereden çıkarılıyor. Gerçi çıkarma konusunda halen daha <laughs> bir fikrim yok. <laughs>
Reis bu bizi uğraştıracak gibi duruyor.
E ne yapacağız?
Video mu çekiyorsun yine?
He. Vallahi vakit buldukça çekiyorum ben ara ara kafama göre.
Kapanışı yapalım. Kapanışı yapalım. Dostlar burada biraz daha işimiz var. Bu arkadaş eğleniyor, beni çalıştırıyor. Biz daha sonra ayrıntılarla daha sonra yine görüşeceğiz. İnşallah. Hoşça kalın.
Hadi bakalım.